Hayatının damla damla akışını izle.
Vlad kliplerinizi yorumluyorum. Neyi doğru neyi yanlış yaptığınızı söyleyeceğim. Ve aralarından beğendiğim klibi, en beğendiğim klibin sahibine Discord'da attıkları için bu klipleri, zaten orada kimin olduğu belli. Aşağıda da nickname'ler yazıyor zaten. Discord e, nickleri yazıyor. Ulaştıracağım R P. sekiz yüz elli R P. Bunu her hafta yayınlamaya çalışacağım klip biriktikçe. Şimdi ilk önce Vermogen'in klibiyle başlıyoruz. Ghost'a erken bastı. üç kişi ulti tutturdu. Q'yu attı. E W çok güzel. Her şey güzel şu anda. Sakın sıkıntı göremiyorum. Kırmızı Q bitmesinde E'ye bastı. Birazcık içeri doğru gir-, girdi, gerek yoktu. Burada her türlü öldürecek. Hatta penta atacak. W'sunun iki saniyesi var. Kırmızı Q geldi. W'ye bastı. W'ye basmadan önce E'ye basabilirdi bu arada. Burada öldürecek artık. Geriye klik atmasına gerek yoktu. Ama fark etmez. Ghost'u Kozmik Hızlandırıcısı var. Benim bahsettiğim build'le oynamış. Yani benim size önerdiğim build'le oynamış. Ee, kendisinde Ghost var. Kozmik Hızlandırıcı var. Yenilmez var. Flash var. Gece Tırpanı var. Güzel. Ee, burada söyleyebileceğim tek şey E skill'in önce atmanı W'dan önce. Onun dışında zaten her şeyi doğru yapmışsın. Devam edelim bakalım. Next clip. Geri alıyorum bir klibi. Yani klikleri güzel. Ne yaptığının farkında. Roket kemer çok boş. E W güzel. Adam yiyecekti çünkü. Güzel dodge. Etrafında düz durmak yerine sağ sol yapman. E W yine boş kullandın. Hmm. Yani güzel. Güzel. Bakalım en sonunda karar vereceğiz. Betam. Betam'ın ikinci klibiymiş bu. E Q ile başladı komboya. Ultiye bastı. Vel'Koz'u tekledi. Okey. Burada E'yi full atman çok kötü. Ölebilirdim burada. Renata Glasc olmasa E'yi full attığın için ölecektin. W güzel. Geriye klik atman biraz troll. Şu an atman güzel. C C'dikten sonra Ghost'u basman da güzel. Sıkıntı yok. Ignite yediğin gibi geriye klik atman da güzel. Baya iyi oynuyorsunuz ha. Gerçekten etkileniyorum da yani fena değil. Betam'ın bir klibi daha var. E W ile girdi. Güzel. Sıkıntı yok. Kırmızı Q. E'ye bastın. Hiç auto atak kullanmıyorsun. Boşu boşuna damage yedin orada. Birazcık artistik yapmışsın. Kırmızı Q'yu klona da atabilirdin. Ultiyi Wukong'u teklemek için kullandın. Gerek var mıydı sanmıyorum. Okey.
Herkes de penta atıyor ha. <laughs> Güzel ama çok iyi bir Vladimir klibi değil. Berat Avcı. Devam. Alev ejderi var. Ghost'u var. Flash'ı var. Malzahar ultisi direkt olarak. Ghost'u basıp savaşa doğru ilerledi. İki kişi ulti attı. E W attı. Geriye doğru kite'lıyor adamları. Harikasın bu arada. Eline sağlık. Adamların içine değil de geriye doğru kite'laman süper. Bırak onlar seni kovalasın. Çok güzel oynuyorsun. Kozmik hızlandırıcının yenilmezim var. Yine önerdiğim ürünlerle oynanmış. Biraz klikler yavaş. Sıkıntı yok. Burada öldüreceksin. Ezreal'ın isterse on tane flash olsun. Yine ölecek burada Vladimir'e. Flash birazcık gereksizdi. Ve flash atmasan da yakalayabileceğini düşünüyorum. Berat'ın yine başka bir klibi. Dodge'lamak için kullandı. Ghost'u çok güzel. İki kişiye ulti. Harika oynuyorsun şu anda. Tamam. Her şey çok iyi. Her şey çok iyi. Onu da öldüreceksin. De onu da öldüreceksin. Kaçmana gerek yok. Çok iyi oynuyorsun şu ana kadar. Kırmızı Q. Çok güzelsin. Oto ataklarını da güzel kullanıyorsun. Harikasın. Baya güzel. Oo, baya güzel. Eren'in klibi. Ne oluyor lan? Backrooms'a düştü klip. Ne oluyor? İnşallah düzeliyordur. Bu ne oğlum? Alo? Oğlum böyle değildi lan bu klip indirdiğimde. Bu bayağı da güzel bir klipti. Problem bende mi? <laughs> Baksanıza. Ha, tamam. Ghost'u var. Ghost'u çok güzel bastı. Ulti basıp E W ile direkt olarak üç kişiye ulti tutturdu. Çok güzel oynuyor şu ana kadar. Müthiş. E'sini çok iyi kullandı. Yine E'sini çok iyi kullanıyor. Çok gereksiz W. Tam güzel oynuyor demiştim. Burada penta atacaksın. Eline sağlık. Ama çok güzel girdin. O açıyı çok iyi gördün. Güzel kliplerden bir tanesi. Aga ne oluyor aga? Ne oluyor? Ne oluyor bu player'ın derdi ne? Ne oluyor? Ben bir şey yapmıyorum. Ne oluyor? Heh. Fentines. İyi Vlad'la kötü Vlad'ın şeyini görüyorsunuz bak mesela. Hatta Elo'nun farkını görüyoruz burada. Yani ultiyi bir kere ona atmana gerek yok. Ama herkes koşup öldü yine de sana. Koş artık, öldüremez seni. Kule de öldüremez. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Çok güzel dodge'ladın. Bravo, eline sağlık.
<laughs> Yani güzel klip ama diğerleri kadar iyi olduğu söylenemez. Yani oynayış farkını görüyorsunuz zaten. Şöyle başladık, geriye doğru kayıtlıyoruz. Eline sağlık. Herkesin toplanmasını bekledik. Burada birden fazla kişiye ulti tutturduk. E W'ye bastık. Of baya ooo. Oo, çocuk çok iyi. Oo. Bu yani bunun bu klibin sahibi kim? Moka. Bunu bu arada Mo, bu bana atın, bu benim klibim derim bu arada. Yani baksanıza. O klipten dolayı bu benlik bir durum yok da. Bu bayağı iyi klip. Ne düşünüyorsunuz bu arada? Gerçekten çok iyi oynamış. Yani bakın şimdi burada gelmiş. Bekliyor. Bakın Q attı, geriye doğru kayıtladı. Adamların toplanmasını bekledi. Adamlar toplandı. Ultiye bastı. E W ile hem Miss Fortune'a hem Voli'ye hem Shaco'ya hem Yasuo'ya vurdu. Of. Çok iyi oynuyor bu arada. Çok güzel. Eline sağlık. Çok güzel. E W'sunu bekleyip geriye doğru kayıtladı. Kırmızı. Çok iyi oynadı. Şu ana kadar favorim bu. Ee, bakalım. İlerleyelim. Bu bayağı iyi. Şu an söyleyeyim. Yo, script değil canım. Alakası yok scriptle. Ghost'u var. Roket Kemer Ghost'ta engage atacak. beş kişi ulti E W. Çok güzelsin. Tam olarak dediğim şeyleri yaptı. E'ye basılı tutup aralarına girmen gerekiyor. C C yedi Malphite'dan. E'ye basarsan hepsi aynı anda ölecek. Çok iyisin. Çok güzel. Çok güzel. Bu çok güzel bir Vlad gameplay. Ama az önceki pozisyondan çok daha obvious, yani açık, yapılması gereken şeyler açıktı. Az önceki pozisyona göre. Mesela oradaki pozisyonda iyi oynamak, penta atmakla buradaki pozisyonda o iyi oynamak, penta atmak arasında fark var. Bu, bu çocuk da çok iyi oynamış. Bu zaten Yılmaz. Bu daha önceden bir Vlad birinciliği var. Ama hala da önceki klip daha iyi. Çünkü daha zor bir pozisyonda yaptı bunları. Çok iyi kullanıyorsun oto ataklarını. İki kişi geldiğini gördüğün anda ultiyi attın. Çok iyi. E W atacaksın burada. Çok güzel. Dodge'ladın Malphite'ı. Tertemiz gameplay. Yine güzel. Yine çok güzel. Bakın zaten iyi Vladimir'in olduğunu anlayabiliyoruz burada. Beklemesi, oto ataklarını kullanması, işte iki kişi ulti atması, E W'sunu bekletmesi, doğru zamanda E W atması. Çok iyi klip. Yine çok iyi gameplay. Ama hala da o Moka mıydı ismi neydi? O arkadaşın klibi hala da çok iyi bence. Geri alalım bakalım. Ne oluyor? Ne oluyor? Şarkı koymuş arkaya.
Bir kişiye ulti attı. Ne kadar kötü gameplay. Bayağı kötü gameplay. Zorla adamların içine girdin. E W hiçbir şey için kullandın gibi bir şey. Pekala. Kite'lıyorsun. E'yi de yedin. Ghost'un olmasına rağmen dodge'lamadın. E W atmak yerine E'yi atıp sonra W'ye bastın. Aşağı doğru kite'lıyorsun. Yenilmez stack'lerin hala var. Okey. Ee, Q. Çok güzel. Hareket hızını kullandın. Aşağı doğru kite'lıyorsun. Ejder ruhu geldi bir anda. E W ile girdin. Penta attım burada. Şimdi bana söyleyin. Kötü bir Vlad gameplay değil. Fakat iyi bir Vlad gameplay mi? Sadece bana söyleyin. Merak ediyorum. Bu arada bir yandan chat yayındayım. Chat'e soruyorum. Siz de yorumlara belirtebilirsiniz isterseniz. Devam. Bence değil. Bence değil. Ama kötü değil. Kesinlikle şeyi var. Ee, ne yaptığını, karakterin potansiyelini biraz daha öğrenmesi gerekiyor. Ha, potansiyeli şeyi var. Geleceği var yani, tamam. Ama iyi Vlad'la kötü Vlad'ı görebiliyorsunuz değil mi bu kliplerden? Yani kötü değil bu arada. Hani iyi oynamak, Vlad'ı iyi oynamakla ortalama oynamanın farkını ne kadar hani arasındaki farkı görüyorsunuz. Tamam. Devam edelim. No Honor ikinci klibiymiş bu No Honor'ın. Evet, E ile başladık, Q ile başladık. Çok güzel. Ultiyi bence bekletmen gerekiyordu. Bir sakıncası yok. Sett'in beyni olsa bu hareketleri yapmaz. Burada double kill atacaksın. Kozmik hızlandırıcım var. Feyzaş oynasın, oynuyorsun. Kozmik hızlandırıcıyla hiç sıkıntı yok. Yenilmez giderdi bu maça bence. Bu maçı direkt yenilmez alman gerekiyordu. Bak. Ornn, Sett, Qiyana, Swain. Dümdüz yenilmez alsan çok daha basit bir maç olacaktı. Haberin olsun. Yani ortalama bir Vlad klibi. Sadece burada daha iyi oynayabilir. E Q ile başlaman çok güzel bir şey. Geriye doğru kite'laman güzel bir şey ama ben bu ultiyi okey bulmuyorum. Yani şimdi burada ben ne yapardım? Bekletirdim. Burada Sett'i öldürmek için ulti ihtiyacın var mı? üç level diff atmışsın Sett'e. Ne yapabilir ki seni? Sana ne yapabilir ki? Hadi bu W yedin diyelim ki. Birincisi Ornn ultiyi boşluğa fırlatıyor. W de çok kötü attın. Yani kötü bir Vlad gameplay bu, haberin olsun. Hem ultini bekletecektin hem W'nu bekleyecektin. Bekletecektin. Devam edelim. No Honor'ın bir klibini daha izliyoruz şimdi bakalım. İki kişi ulti, E W çok güzel oynadın. Kliklerin çok güzel. Hemen buradan Ziggs'e fokus atman gerekiyor. Çok güzel oynadın. Çok iyi. Dodge'lar da çok güzel. Klikler de çok güzel. Harikasın. Şimdi Ghost'un sıfırlanacak. Burada flash'a asla ihtiyacın yok. Boşa atılmış bir flash. Hadi flash'a ihtiyacın oldu diyelim ki. Buradaki Cho'Gath'ı öldürmek sana oyunu kazandırmayacak. Bu flash tamamen boş bir flash. Haberin olsun. Ama bu adamı öldüreceksin. Bence ihtiyacın olmadan öldürürdün. Haberin olsun. Devam. Ama çok iyi oynadım burayı, haberin olsun. Yani diğer klibe kıyasla çok daha iyi bir gameplay.
Atabilirsiniz şu an kliplerinizi. Evet, Discord'a girip Vlad Klip kanalına atabilirsiniz ama şu an yorumlamayacağım. Boşluğa W, hiçbir şeye W atıldı. Güzel bir dodge Lux Q'suna. Kırmızı Q, E, güzel. Ama önce E atıp sonra kırmızı Q atabilirdik. Yani ee, yani ne kadar hani böyle smooth hissettirmiyor. Anlatabiliyor muyum demek istedim mi? Smooth'tan kastım hani akıcı bir Vlad gameplay ile mesela Moonlight'ın kliplerini izledik ya ya da Moka'nın. Onlar ne kadar akıcı oynuyor değil mi? Tak tak işte pat pat ulti bekliyor, E W her şeyin ne yaptığını farkında olarak oynamak var. Bir de ne yaptığını farkında olmayarak oynamak var. Şu an bu klipteki gibi. Ama mesela bu gördüğünüz klipteki adama üç, dört, beş kere koçluk yaptım ben. Koçluk yaptım birisi çok daha kendini geliştirmiş bu arada. Bronz kaçtı? Bronz dörtten bronz bir mi oldu? Öyle bir şey. Gümüş falan da olacak ilerledikçe. Biliyorum yani. Şu an gördüğünüz... Şu an direkt girmen lazım. Kaçman için bir sebep yok. E W boşluğa kullandın. Hiçbir şey gelmiyordu yine kafana. O klon belli. Geriye doğru kayıtlayacaksın şimdi. Adamlar üstüne gelecek. Mesela Lux'ı tekle şimdi. Önce Q ile başlayacaksın. E ile değil. Önce Q ile başlarsan kendine slow atarsın. Şimdi önce Lux'a Q atacaksın. Auto atak, auto atak, auto atak. Ondan sonra bir daha Q, E bassan ölür. Ama sen burada E ile başlıyorsun. Q'ya basıyorsun. Yanlış. Flash atmak zorunda kaldın onu öldürmek için. Şimdi Miss Fortune seni kovalayacak. Ee, buradan Shaco'yu da öldüreceksin. Miss Fortune'u da öldüreceksin. Çalıya gireceksin buradan. Çalıya gir. Miss Fortune'a önce Q ile başla. İşte E W atarsan. Aha. <laughs> Çok iyi. <laughs> Allah'ım her şey çok yanlış. Nereden başlasam bilmiyorum ama işe yaradı yani. Eline sağlık. Vladimir şu an kaç eşya? bir, iki, üç. üç eşya Vladimir. Çok korkunç bir karakter. on sekiz level. Her türlü öldürdün orada. Ee, yani güzel güzel. Gelecek vadeden bir klip. Devam. Oynamaya devam. Hadi bakalım. Psycho Caster. Geri alalım bakalım ultiyi nasıl atmış Psycho Caster. Ee, biz mavi takımız, kırmızı takım, takıma vurmamız lazım. Evet, bir kişiye ulti atıldığını gördük. Şimdi burada Psycho Caster'cığım, neden ultini şöyle atmak varken bunu atıyorsun? Bu bir. Çok kötü bir gameplay. Ha, ultini atmamışsın pardon. İki kişiye tutturdun. Gayet güzel. Ben malım. Anlamadım. Kostümü anlamadım. Efektlerini. Çok güzel. Çok güzel. Kırmızı Q'un gelecek. O, o.
Abi. Uf. Uf. Ee, tam güzel ama iyi oynadığım bir klip değil. Haberin olsun. Hani akıcı bir Vlad oynayışı değil. Ama gelecek vadeden bir Vladimir'sin. Devam edelim bakalım. E W ile girdik buraya. Rell'in kombosuna E W ile giriş yaptık. E bu çok ekstrem bir olay değil. Şimdi burada Rell işi bütün işi yapıyor. Sen burada bir, iki, üç, dört, beş kişi E W tak hepsi tek yedi. Gerçekten klipsel olarak, montajsal olarak güzel gözüken bir klip ama biz burada en iyi Vlad oynayanı aradığımız için ki Ghost'u biraz geç basmışsın. Eğer Ghost'un varsa erkenden basman gerekiyordu. Haberin olsun. Pentakill atacaksın burada. Tamam. Çok güzel ulti. Çok güzel ulti. Oo, tertemiz. Oo. Ama yani yine akıcı bir gameplay değil. Mesela bir kameran çok yanlış. Adamların ne yaptığını göremiyorsun. Q'yu attıktan sonra geriye niye klik attın? Burada kameranı güzel bir açı. Bayağı iyi oynamış. Bak, bak bu güzel oynamış. Sıkıntı yok. Ama yine istediğim kıvamda değil. Yine böyle akıcı değil yani. Anladınız mı demek istediğimi? Ama güzel, çok güzel. Çok güzel klip. Eline sağlık. Güzel oynamışsın yani. Daha iyi oynayabilirdin ama orayı. Umut. beş kişiye at ultini. Çok güzelsin. E W çok güzel. Gir içine, içine gir, içine gir. Çok güzel. E'ye basılı tut. Çok güzel. Oh. Çok güzel. Var mı ekstra eklenebilecek bir şey? Yok. Yani güzel. Tertemiz. Ama yani bundan çok daha iyi klipler vardı elimizde. Ama ne kadar güzel oynuyorsunuz bu arada. Gurur duydum. Evet. Kliplerimiz bu kadardı. Şimdi siz yorumlara belirtin. Ee, hangisi güzeldi kliplerden? Ben bir de chat'e soralım aynı zamanda. Ben Moka'nın klibini seçiyorum ve Moka'nın klibini tekrardan izletiyorum. Bence Moka. Chat'e soralım. Chat ne düşünüyor? Moonlight mı Moka mı? Hatta yani şey en son klip de güzeldi, bilemedim. Ama ben Moka diyorum. Şu bekleme, şu işte özellikle de şu, bakın özellikle de şu hareket, yani salsanız benim klibim zannederim, anladın mı? Hani atsanız bu arada sırıtmaz. Şu E W'ye basıp Miss Fortune'a vurmaya gidiyor ya oradan bak. Bak spesifik olarak Miss Fortune'a hedef alıyor. Hepsine E W atıyor. Çok iyi ya. Çok iyi bu arada.
Evet yani olabildiğince bu da Moonlight'ın klibi biliyorsunuz zaten. O Moonlight'ın bu klibi değil, daha çok bu klibi çok iyi. Kliklerden belli zaten dediğim gibi. Ben bu ikisi arasında kaldım. Çok güzel. Çok güzel. Oto atakları kullanışı, yenilmezi kullanışı çok güzel. Bu da çok güzel. Moka'nın klibi olmasa bunu seçebilirdim. Ama bence kazanan Moka. Ee, bu dediğim gibi hani alınmaca gücenmece olmasın. Bana göre olan bir şey bu. Zaten bunu biliyorsunuz. O yüzden bu haftanın R P kazananı Moka. Siz de eğer ki kliplerinizi atmak, e, işte nerede ne yapılabileceğini öğrenmek, isminiz de çıkıyor, Discord nickleriniz de çıkıyor, oyun nickleriniz de çıkıyor. İstiyorsanız Discord'a gelin, Vladimir Klip kanalına atın kliplerinizi. Ben de biriktikçe yorumlayacağım. Bu haftanın kazananı Moka. Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir de hani yorumları belirtin. Daha fazla gelsin bu içerik vesaire, hoşunuza gittiyse. Teşekkürler.